Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. Ne oynayacaktık biz? Her neyse. Süper kahraman oyununu oynayacağız. Adını bilmiyorum. Hani bakmadım adına. Arkadaşlar buradan istediğiniz kahraman olabiliyorsunuz. Biz bir baştan başlayalım. Red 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 sanırım adı. Her neyse. Arkadaşlar bunların kendine göre özellikleri var. Tekme atabiliyor. Aa, uçma var. Yani aslında ben bu oyunu oynamıştım. Niye öyle? Aa diyorsam her neyse. Ay. Arkadaşlar şuradan lazer atabiliyor da a, a, ben şu, şunu anlamadım. Kal duvar ol, oluşturmamasına rağmen niye var? Her neyse. Arkadaşlar başka ne varmış? Ha. Snowstar. Ay, görmedim görmedim. Bir. Ha tamam, uçtum son saniye. Önce bir ikiye tıklayalım. İki ne? Ha, etrafına bu yıl bir şey atıyor ama anlamadım. Kar, kar atıyor. Dörtteki Ko- koruma sanırım da. Elektrikler gitti. Elektrikler gitmesine rağmen hala var. Her neyse. Var ki. Ah, Discord verdi.